Herkese tekrardan merhabalar. Bir süredir Sonic oyunlarıyla alakalı bir sürü yazı ve video görüyorum. Her seferinde de hayır Deniz, hayır bu resmi bir açıklama değil ve doğru olanı bulman gerek diye kendimi frenliyordum. Çünkü geçenlerde duyurduğum Sonic Rift sızıntısı bize en azından Sonic panelde teaserlenir diye düşünürken korona yüzünden hiçbir şey görememiştik. Ancak bu sefer başka. Çünkü Sega'nın bizzat kendisi Sonic'le alakalı bir içeriğin iki Aralık tarihinde verileceğini söyledi. Bunun dışında daha farklı bir sürü oyun var. Ancak bunlara geçmeden önce gelene kadar neler duydum ve neler sızdırıldı öncelikle bunları anlatmama izin verin. Bildiğiniz üzere Sonic Rift sızdırılmıştı ve Sonic Adventure tarzı bir yapım olacağı söyleniyordu. Bu sızıntıdan sonra hem hayranlardan hem resmi kaynaklardan uzun bir süre herhangi bir haber alamamıştık. En sonunda Sonic kanalı Sonic'in otuzuncu yılına özel şunların geleceğini yazdı. Bir yıllık kutlama, yeni oyunlar, dikkatinizi çekiyorum, oyun değil, oyunlar, dijital içerik, etkinlikler, büyük duyurular ve özel lisans programı. Şimdi bizim için önemli olan kısmı oyunlar olması. Bu demek oluyor ki otuzuncu yıla özel tek bir oyun gelmeyecek. Oyunlar gelecek ve bu işleri kızıştırıyor. Öncelikle Sonic Rift'i bir kere daha hortlatmak istiyorum. Hatırlarsanız bu sızıntıda Sonic'in bir ana oyununun olacağını ve bir de yanında telefon uygulaması olup Chao'ları besleyebileceğimiz söylenmişti. Eğer bu oyunlar bu ikisi anlamına geliyorsa cidden güzel bir otuzuncu yıl kutlaması olacağını söyleyebilirim. Öteki yandan haberler bitti mi? Bitmez. Sonic Rift sızıntısının Adventure oyunlarına oldukça benzediği aşikar. Hatta sızıntı videosunda bununla ilgili dalga bile geçmiştik. Birkaç gün önce Sonic'in Twitter kanalından şu görsel sızdı. Üstünde de şu yazıyor. Matematiksel olarak konuşursak Sonic estetik açıdan hoştur yazıyor. Ve gördüğümüz görsel Sonic Adventure'dan Super Sonic. Hmm. Sonic Adventure'daki Super Sonic dizaynından bahsederek estetik açıdan hoş olduğunu söylüyor. Peki şimdi neden durduk yere Sonic dedi la? O ne lan? üç mü yazıyor orada? Lan yoksa Sonic Adventure üç mü de geliyor? Evet, hayranlar direkt olarak bu şekilde düşündü. Haksız da değiller. Uzun bir süredir Sonic Adventure ile ilgili bir sürü görsel paylaşılıyor. Üstüne üstlük bir de ilk sızılan Sonic Rift sızıntısı bildiğimiz Sonic Adventure oyunları gibiydi. Haklı olabilirler mi dediğim zaman öncelikle heyecanımı bastırıp şöyle dedim. Hayır. Nedeni ise Sonic Adventure üç çıksa bile bunu Sonic Adventure üç olarak duyurmalarının oldukça tehlikeli ve kötü bir hareket olacağıydı. Peki neden tehlikeli bir hareket olacak? Öncelikle Sonic Adventure hayranların uzun zamandan beri durmadan istediği bir oyun. Eğer bu oyun kötü olursa yüksek ihtimalle ben dahil birçok hayran bu seriye sırtlarını dönecek. Nedeni çok basit. Bu seriye karşı son umutları da tükenecek. Eğer şöyle bir bakmak gerekirse iki bin yirmi yılının en çok satan Sega serileri sırasıyla Total War bir milyon dokuz yüz bin, Persona bir milyon iki yüz bin, Football Manager dokuz yüz bin, Sonic ise sekiz yüz bin satmış. Böylece Sega'nın maskotu olan Sonic serisi artık Sega'nın satan en iyi üç oyununun içerisinde yer almıyor. Şaşırdım mı diye soracak olursanız, hayır şaşırmadım. Sega, Sonic Generations'tan sonra oynadığımız oyunlarda cidden büyük bir düşüş yaşadı. Aralarından bir tek Sonic Mania'ya gerçekten güzel diyebileceğimiz yirminci yıldan sonra çıkan oyunlar şunlar. Peki siz bu dönemde çıkmış olan hangi oyunu gerçekten benimseyerek sevdiğinizi söyleyebilirsiniz? Dürüst olun. Fanlığınızı bir yere bırakın, olaya üçüncü bir gözden bakın. Ve şunu da unutmayalım. Mobil oyunları saymazsak bu oyunların birçoğu gerçekten pahalı fiyatlarda satılmakta. Kısacası bu dönemde Sonic serisi gerçekten büyük bir düşüş yaşadı. Ve birçok kişi de bunun farkında. Bu yüzden çıkacak oyun Sonic Adventure üç olarak çıkarsa ve eğer bu oyun kötü bir oyun olursa hayranlar tarafından yerden yere vurulmakla kalmayıp gerçekten büyük bir kitle kaybedecek. Geçelim bir diğer haberimize. Birçok port oyununun geleceği haberi. Sega bir süredir diğer platformlardaki oyunları Steam'e çıkartmak konusunda ısrarcı gibi. Çünkü birçok farklı seriyi Steam'e çıkartmayı başardılar. Sega da Sonic'in otuzuncu yılına özel oyunlar dediyse ee, hayranlar durur mu? Yapıştırmış söylentiyi. Sonic Heroes, Sonic Unleashed Steam'e mi çıkacak diye. Aslında bu da oldukça mantıklı. Yani sıfırdan bir oyun yapmaktansa bir yeni oyun ve bir veya birden fazla oyun portlamak muhtemelen daha iyi sonuçlar verebilir. Ha bir de şöyle bir söylenti var. Sonic Adventure ve Sonic Adventure iki Remake mi çıkacak? Çünkü Sega uzun zamandan beri port yapıyor ve aynı zamanda Twitter hesaplarında sürekli Sonic Adventure paylaşıyorlar. O zaman yeni gelecek oyun Sonic Adventure Remake olabilir mi diye düşünüyor insan. Bitti mi? Bitmez öyle. Bu sefer ise yeni bir Sonic oyunu ve Sonic Adventure çıkacak. Al bu da sana sızıntısı diye four chan'den birisi çıkmaz mı? Çıkar. Yazan arkadaş bunları madde madde sunmuş. Ben de bu yüzden aynı şekilde okumaya çalışacağım. Pek bir şey beklemeyin ama. Sızıntı demeye bin şahit çünkü. İşte sizlere Sonic'in otuzuncu yılında neler göreceğimizin sızıntıları. Öncelikle yepyeni Sonic Team tarafından geliştirilmiş bir Sonic oyunu. Oyunun dizaynı Sonic Mania'da hayranların sevdiği formülü başarılı bir şekilde üç D platforma taşımakmış. Ayrıca Sonic Team artık yeni bir şey yaptıkları için gayet mutlu olmuşlar. iki bin on sekizden beri planladıkları Adventure Remake projesi varmış. Ve bu remake projesine resmen başlanmış. Ve bu projeye Proje iki bin yirmi bir adı verilmiş. Bu projede sadece Sonic Adventure bire yer verilecekmiş. Çünkü hem Sonic Adventure hem de Sonic Adventure ikiyi remake yapmaya yeterli adam güçleri yokmuş. Sonra tasarımcılar ayaklanmış. Kalkmış demiş ki ya öyle bizim hayranlarımız tek Sonic Adventure bile sevinmezler. iki de yapalım demiş. Sonra ne olmuş? Bu remake projesi Sonic Team'in başına sorun açmış. Ana tasarımcılardan birkaçı remake projesinden alınmış. Remake projesi Sega'nın kaldıramayacağı bir yük olduğu anlaşılmış ve Sega tam anlamıyla remake bir oyun yapmak için çömez kalıyormuş. Ardından hem remake projesi hem bu sorunlar hem de Covid on dokuz nedeniyle rafa kaldırılmış. Evet, sizlere Sonic'in otuzuncu yılında neler görebileceğimizle alakalı bulabildiğim tüm içeriği sadece vermekle kalmadım. Resmen kustum gördüğünüz gibi. Peki ben bu durum hakkında ne düşünüyorum? Öncelikle burada yazanların birçoğunun doğru olmadığını biliyorum. Beni heyecanlandıran tek şey Sega'nın paylaştığı oyunlar ifadesi ve elbette iki Aralık'ta çıkacak içerik. Uzun bir süre Sonic oyunlarını oynadım ve şunu söylemek istiyorum. Adventure oyunlarının remake'i ve Sonic Adventure üç çıkarsa gerçekten de mutlu olurum.
Ancak son zamanda çıkan oyunlar nedeniyle Sonic Team'e olan inancım cidden yerlerde. Sonic yayınlarında hiç kimsenin umurunda olmadığı Sonic tost makinesi tanıtımlarından, iki kelam bir şey konuşup kapatmalarından, yarım yamalak gizli kapaklı konuşup insanları heyecanlandırmaları gerekirken daha çok sinir bozucu konuşmalarından yoruldum artık sizlere cidden söyleyebilirim yani. Bu yüzden son zamanlarda şu şekilde düşünmeye başladım. Eğer güzel bir Sonic oyunu çıkacaksa bu Sonic Team'in elinden çıkmayacak. Evet, doğru duydunuz. Şu ana kadar belki de benim yeni Sonic oyunlarından nefret ettiğimi falan düşünüyorsunuzdur. Yanılıyorsunuz. Hepsini oynadım ve illaki bir giderleri var. Ancak hikaye şeması olsun veya oynanışı olsun ancak düşünülmeden yapılmış acemice bir iş. Sanki bizlerle dalga geçer gibi yapıldığını görebilirsiniz. Öteki yandan öyle kişiler var ki cidden bu karakteri, bu evreni seviyor ve onun potansiyelini görüp bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ve bu bahsettiğim şeyler hayran oyunları. Son zamanlarda oynadığım ve eğlendiğim Sonic oyunları kesinlikle hayran yapımı oyunlar. Ve videolarımdan da dediğim gibi keşke bu kişiler toplanıp bir Sonic oyunu yapsa. Eminim şu anki Sonic Team'in yaptığı oyunlardan daha kaliteli olacak. Şu ana kadar oynadığım Sonic R Battle, Sonic Infinite Engine ve iki boyutlu sayamayacağım birçok oyun oynadım. Ve eğlendim. Para verdiğim ve gerçekten hikayesiyle oynanışıyla beni eğlendirmesi gereken oyunun oynarken sadece oynamak için oynuyordum. Ancak cidden internette normal kıytırık saçma sapan olması gereken ancak bir oyunun harbiden bu şekilde olmalı dediğim bir fan yapımı oyunu bulunca insan şüpheye gidiyor ya. Kısacası özet geçersek malum bayağı uzun bir video oldu ve uzun zamandan beri Sonic'le alakalı böyle düzgünce konuşmamıştım. Ee, bu zamana kadar çıkan bütün söylentileri ve benim düşüncelerimi sizle paylaştım. Şu anda en yakın ve en doğru bilgiyi muhtemelen iki Aralık'ta alacağız. Bu yüzden sabırla bu tarihi beklemekte fayda var diyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım artık daha güzel Sonic oyunları çıkar ve daha güzel şeyler oynayabiliriz. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
ありがとよ。